Hafta goti vakta ga fabrika kurulmuş pedagogik kavur matonu.
Ya.
Sili kavur vatanı. Günde oza ki avını
Ya azamın da işte bize söylemeden ne olacak işte sorma.
Ha. Silik sormadı. Baka daha sertten mi?
Sormayan adam şimdi gene bize sormuyor, şey etmiyorlar. Muhtarsa muhtara bilgi gelir, muhtar azalara bildirmese ne olacak? Azaların haberi olmaz. Azalar da köylüye söyler. Der ki arkadaşlar durum böyle, bizim muhtar şöyle diyor. Siz ne diyorsunuz?
Vakta toplantı ama goti ki işte hava zara nodu.
Ya şimdilik tabii bunlar yanında hep diyor zarar verilmez diyor ama milletin değişine göre zarardır.
Yo değişatını göre ben bilim adamlar da bunu söylüyor. Aha enga voya, anga voya, oho ova enga voya.
E tabii o.
Hele ruh abi.
E, geçen birisi de kim verdi bu dedi İstanbul'da dedi şey var dedi fabrika içindedir. Ben çalışıyorum dedi bir şey yok dedi. Aha.
Alo.
Loy Ali bu.
Şimdi onun boyutuyla bunun boyutu bir değil ki. Abi, abi küçük abi.
Ya tabii bu büyük büyük.
Bu çok büyük. Dünyanın nam bilmem kaçıncı şeyi.
Tabii bu üçüncü, üçüncü büyük.
Ya nasıl zarar vermeyecek?
Ama zarar vermez, vermez ya.
Avne giden no bojir ava.
Sanki harabıyorum.
He?
Babana söyle.
He.
Baba bu ne olucu diye. O sana akıl gösterir.
Yok ben sana soruyorum. Ben babama sormuşum zaten.
<laughs>
Köyün azası sensin bir.
He, köyün adası ağası sensin. Sen yetkili sensin.
Ha.
Senden soruyoruz biz.
Yok ben etkiliyim. Ben etkiliyim de.
He.
Nasıl senin haberin olmaz?
Etki, etkili nasıl haber?
Sen haber nasıl? Bizim yani bizim bizim olmaması gerekir, sen olması olman gerekir yani
Söylemesen ne diyecek?
Tabii.
haberini. Biz bilmek, biz köy yönetiminde değiliz ki.
Tamam doğru dersin. E, getir de e, getir.
O daima geleceğini düşüneceğim, sonunu düşüneceğim.
Ya bu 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 gizli şey de gibi geliyor bize. Şimdi bu açık bir şey.
O herkesin haber var. Kemle Mıhtori, Çiçeği, Hanobasey, Gündüme, Karabükme hepsine belediye başkanı, pazarcı hepsine haberi var.
Ya muhtarlar hep haberleri var. Azalara söylemez aza ne bilecek?
Ha. Yo tabii o doğru. E ama sen öğreneceksin bunu.
Bugün muhtara bilgi, bilgi nerede gelir? Bilgi devlette gelir. Devlet muhtara bildirir.
O devlet ki? Devlet demek millet demek.
E peki
Ya millet demektir.
Ha.
Yok, devletin şeyi ayrı. Şimdi
Ama
Kamil emmi.
devlet mi, muhtar, muhtarı nasıl gönder?
kim seçi? Millet seçi devleti.
Muhtara gönderir, muhtar azaya bildirir. Aza da köyüne söyler.
Ha. O toplantı yaparlar, köye de köye danışırlar. Bizim burada bir fabrika kurulacak.
E, yok öyle bir şey yok.
Ya Kamil emmi, bu şimdi siz bu fabrikaya karşı değil misiniz?
O niye?
Ya biz hep karşı, nasıl karşı olmak? E, ne gerek var bu bizim ne karımız olacak oğlum?
O olay T V'de o şeyler geldi, o gazeteciler geldi, burada şey çektiler
He.
Bize biz gittik beraber gittik adamlar burada.
hepsini.
Yedim ben şey diyor, yedin siz karşı durana da karşı duruyorsunuz.
He?
Yani ki karşı ve kadın mesela şu Kemal'in oğlu olsun, o şey yani Kemal Rıza'nın oğlu olsun.
Hı.
E siz onlara da karşı mısınız? Hani bir tek onlar engellemeye çalışıyor bu olayı.
Niye bize ulan
O çok işi ya.
Peki bu bizim muhtar niye buna şey, şey destek veriyor?
sigorta yok, başka bir şey yok.
Bu Kipaş'a.
Lolo muhtar ne destek? Şimdi bunlar hep dalavara palavara. Muhtar da muhtar elinde bir şey gelmiş de muhtara suç ediyor. Geçer git arkadaş. Onlar boş ver. Ben, ben muhtarın nefsini de biliyorum, yeterini de biliyorum da adamlar destek gücü yetmez, gücü.
İmza atmışlar. İmza atmışlar, imza atmışlar bu işe.
Hı?
O Adam inkar ediyor de ben imza atmam. Sonra imzası çıktı.
İmzasını çıkardılar, tamam. Avukat imzası çıkardı.
Ya o imzası var.
İnternete de vermişler.
Ama niye inkar ediyor?
Bak belediye başkanı, belediye
İnternete vermişler, internette var.
ya belediye başkanı İ T T her taraftan var.
Ben gördüm yani, aslını gördüm.
E var.
Ya o inkar ettiler.
İnkar ettiler ama dediler ki biz yapmadık, bizim haberimiz yok dediler.
Ha, bak.
Evet inkar ettiler oğlum, evet inkar.
E demek ki bunun bir şeyler var.
Demek ki bu işin içinde hani onlar da var. Onlar destekliyor bu işi.
Ha.
Bunlar bu bir rantı var bu işin içinde. Yani halkın sağlığını düşünen adam yok burada.
Lolo. Ben
Yo adam
Şu halkı düşünen yok, şu ovayı düşünen yok, şu insanları düşünen yok yani.
valla ben ben rantı inanmıyorum. Bu bu parayı para verirler, şu verirler, bu verirler, ben buna inanmıyorum.
Ola herkes kendi çıkarını düşünüyor. Kim ovayı düşünüyor, kim gelen şey sorunu düşünüyor.
Bu bu, bu şantiye kimse para vermez.
Yo nasıl vermez? İdi vermez. Verirler vallahi.
Yani rüşvet verir ya. Kimse nasıl para vermiyor?
Nasıl?
Rüşvet verir.
Nasıl?
Hemen verirler.
Ulan ne vereceği ol bu olma, herkes böyle para dağıtsa.
Mecbur. Yo o para, idi para da adam acır mı?
Oğlum ne?
Bu bir milli servet buraya bağlamış. Adam iki üç milyar yüz milyara göz mü koymuş?
Oğlum muhtarla ne ilgisi var ki muhtara para versin?
Ya muhtar nasıl imza gerekiyor?
Bak
Bu köylerin hepsi imzası gerekiyor muhtarlarına.
Ya o imza imza.
Belediye başkanı imzası gerekiyor.
Peki öyleyse, öyleyse başbakan bir şeye yaramaz. Niçin orada bir imza için, bir devlet işi için orada adam.
Yani
E oğlum
Ha.
Cumhurbaşkanı da bir şey yaramıyordu.
şimdi siz dersen tamam imza vermiş, para olmuş, parası nerede?
Tamam da bunu inkar ediler,
Yok haberimiz var mı?
Paraysa ulan oğlum dedim bunu bunu tercih, bu sözü tercih.
inkar, imzayı inkar ediler adamlar.
Para hiç yok.
Yok illa Kemal abi niye e helga.
Ama para sonra da verirler.
Allah Allah.
Gizli ne zaman verirler? Hadi benim yanımda muhtar hoş dolanıyor
Ya zaten işler, işler, işler var ya, işler gizli kapı arkasına dönüyor.
Lolo ne kopar arkasında bas.
<laughs>
E işte bak, e, bak sen böyle diyorsun, sen böyle diyorsun ama işler dönüyor yani.
İşte bunlar böyle.
Bak fabrikada yapılıyor şu anda.
E, fabrika zaten her taraf yani cimikalın üstüne yapılıyor, o yapılmıyor mu?
O adam bu
İşte imza vermiş, herkes imza.
Ettiler.
Bak belediye başkanları imza vermiş.
Belediye başkanı imza verdi.
imza demek imza verir ki karşılığında bir şey aldı.
İmza demek demek, imza ben buna karşı değilim demektir.
Ha.
Değil mi?
Ya imza tabi onu o zaten o belli.
Ha bak, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen oraya bak, hiç eline hiçbir şey gelmese bile imza atmayacaksın.
Ha.
Çünkü diyeceksin ben bunun karşısındayım. Yani eline hiçbir şey gelmiyorsa bile.
Ha, tabii.
Ya işte imza.
Yo illa ki bunu imzanın karşılığında bir şeyler almışlardır.
Bunlar boş.
Bunlar söylesin.
Yani
O sözleri kapadı, o bir şey değil de.
Allah Allah.
Para yemese şimdi yemediler ama sonra gizli.
O yer nasıl yemezler?
işte zaten mesele orada yani.
Şimdi,
Acımaz.
Kimse bunu garanti edemez.
Ha.
şimdi daim gelin diye para yedi. Senin baban da para yedi. Hani yedi diyorlar Ali Raşo da para yedi.
E nerede, nerede parası? Niye bu davara gidiyor bu adam da?
Ya e niye davar ediyor? Ha? Çulu niye açtı?
İşte ben de onu söylüyorum.
Ya, ya bu niye muhtar açtı?
Bir de çulunu ya çıkalım.
Çulo'nun o kadar şeyi gelir. Nerede geliyor bunlar? Bir yerler, belki de gelecektir yani bir yerlerde.
Hani gelip ya adam çulu elde. Çulu elde altı yüz dönüm arazi var. Sen elde ne var? Bu babanın elde ne? Bir davar. Çulu, çulu başkası adam olsa çulu hiç zaten ona tenezzül etmez.
E o zaman?
Köye de kendi rencide etmez.
E peki bu adam niye böyle kipaşçıyım diye bağırmış bir yerde bir yerlerde böyle sarhoş olmuş, ben kipaşçıyım demiş.
Ya işte milletin böyle insanlar derse o da böyle der. Ne diyeyim?
Demek bir şeyler var.
Öyle demez. Bu adam içinde bir şeyler var ki bu adamda. Yani şimdi birbirimizi kandırmayalım.
Biz kandırıyor muyuz sizi?
Bir böyle oluyor yani şu anda.
Ulan oğlum şunu terden şunu şu şey dedi.
<laughs> Mezga kuzga mesela sen azasın, sen şeyin yardımcısın, sen haberi hiçbir şey de yok.
Yani bak sen köy yönetimindesin, azasın. Bizim haberimiz var, senin haberin yok çoğu şeyde.
E senin haberin var.
Daha doğrusu senin işine gelmiyor ya da.
<laughs>
He benim işime gel.
Herhalde işine gelmiyor.
Ulan oğlum dedi.
Devlet adamından bir şey yapar.
E işte görüyor musun?
<laughs>
Oğlum, oğlum
Sistemden yana bunlar.
Diyor ona kafa.
kapat kapat.
Kapatıyorum zaten ha.
Kafa dişe gel.
Zorlandınız işte, zorlandı, işine gelmedi, zorlanıyor, kapatalım neyse.